Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Bu videomuzda son zamanlarda isminden fazlasıyla söz ettiren Gassal dizisinin çekildiği yerleri göstermeye çalışacağım. Beni yakından takip edenler bilir, yeni nesil dizilerin nerede çekildiğiyle ilgili fazla bir video çekmiyordum. Ama o kadar çok mesaj geldi ki, o kadar çok mesaj attınız ki artık dedim bu diziyi yapayım. Baştan söyleyeyim, bu video spoiler, ipucu içermektedir. Eğer diziyi izlemediyseniz ve izleyecekseniz bu videoyu bence burada kapatın. Diziyle ilgili fazla ayrıntılara girmemeye çalışacağım yine de. Başrolünü Ahmet Kural'ın oynadığı, Sümeyye Karaaslan'ın kaleme aldığı, Selçuk Aydemir'in yönettiği Gassal dizisinin çekildiği yerleri hep birlikte şimdi görüntülemeye gidelim. Ömerli'deyiz. Bir Çocuğu Yaşamak Böyle Bir Şey adlı şiiri okurken Baki'nin yürüdüğü sahneler işte burada çekilmiştir. O sahnede arkadaki yapıyı da görmekteyiz. Ömerli'deyiz. Dizide ilk bölümde Baki'nin gasilhaneden çıktıktan sonra yürüdüğü sahneler işte burada çekilmiştir. O sahnede caddeyi görmekteyiz. O sahnelerin devamında Baki işte bu caminin avlusunda simit yer. Şöyle geçelim. İşte burada oturur, buradaki banklardan birine. Şu an o banklarda amcalar oturuyor ama burada simit yerken yine burada bir genç sevgilisine evlenme teklifi eder. O sahnede de Ömerli Camisi'ni görürüz. Beykoz Cumhuriyet Mahallesi'ne geldik. Dizide Baki'nin evi olarak görmüş olduğumuz evin önündeyiz. Şimdi ben de ilk defa gireceğim. Baki'yi, yani Ahmet Kural'ı birçok sahnede bu evin kapısında da görüyoruz. Bu evin önünü düzenlerken, toparlarken. Videonun başında da belirtmiştim. Diziyle ilgili fazla bir ayrıntı vermeyeceğim. İzlemiş olanlar zaten şu an hemen o sahneler gözünde canlanmıştır.
Baki'yi bir sahnede evden çıktıktan sonra görmüş olduğumuz yer işte burasıdır. Burası Teknik Sokak'la Çamlık Sokak'ın kesiştiği yerdir. Hatta o sahnede işte tam burada o çiçeği, laleyi burada görür. Kamera içeriden işte bu açıyı göstermektedir. O sahnede de buradaki yapıları görürüz. Yine Cumhuriyet Mahallesi Ihlamur Sokak'tayız. Dizide Nazım abinin, yani ilk cenaze şoförü olan Nazım'ın evi işte burasıdır. Özellikle cenaze sahnelerinde bu evi sıklıkla görmekteyiz. Açı değiştiği zaman sokağın bu yönünü ve bu yönünü görüyoruz. Bir sahnede açı değiştiği zaman Baki helva yapmış geldiğinde burayı görürüz. Yine Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Bir bölümde Baki'ye araba çarptığı sahneler işte burada çekilmiştir. O sahnelerde buradaki yapının bir kısmını ve caddenin bu yönünü görmekteyiz. İşte dizide Ahmet'in evi olarak kullanılan ev burasıdır. Açı değiştiği zaman buradaki Cumhuriyet Camisi'ni, minarelerini ve Cumhuriyet Camisi'nin bir kısmını görmekteyiz. Yine burada Şahin Kendirci kardeşimiz burada şarkısını söyler ve Baki bu yöne doğru yürür.
Evet, şu an Ahmet'in evinin, Baki'nin arkadaşı Ahmet'in evinin olduğu yerdeyiz. Evi işte Ahmet'in evi burasıdır. Dizide birçok sahnede görüyoruz. Şöyle gelelim Ramazan, burayı göstermeden önce şimdi şurayı görelim. İşte burada otururlar, kahvaltı yaparlar. O sahneleri hatırlıyorsunuzdur. Yine o sahneler yine gözümde canlandı. Bu tarafa doğru döndüğümüz zaman buradaki yapıları görürüz. İşte o en can alıcı sahnenin, o en acıklı sahnenin çekildiği yer, o havuz burasıdır. Yine Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Baki arkadaşı Ahmet'le ilgili endişeli haberi aldıktan sonra koşa koşa Ahmet'in evine gittiği sahnelerde işte burayı görürüz. O sahnede arkadaki yapıyı görürüz. Çöp konteynerlarını da görürüz. Renkli çöp konteynerları. İşte sonra, daha sonra bu yöne doğru, Ahmet'in evine doğru ağır çekim eşliğinde koşarak gider. Kılıçlı Köyü Camisi'ndeyiz. Kimsesizlerin, kimsesiz kalan mafya liderinin ve Nazım abinin cenaze namazının kılındığı cami işte burasıdır. O sahnede minarenin bir kısmıyla Kur'an kursu yapısının bir kısmını görürüz. İşte burada cenaze namazı kılınır. Kılıçlı Köyü'nün, caddenin bu yönünü dizide görmekteyiz. Kılıçlı Köyü mezarlığındayız. Yine dizinin ilk bölümlerinde çekilen mezarlık sahneleri bu Kılıçlı Köyü mezarlığında çekilmiştir. İşte Baki buradan aşağı yürürken arkadaki yapıların bir kısmını da görürüz. Şuradaki duvarı görmekteyiz. Buradaki mezarın bir kısmını görmekteyiz. Açı değiştiği zaman da işte mezarlığın bu yönünü görmekteyiz. Gasilhane sahnelerinin çekildiği Kılıçlı film platosuna kadar geldik. Ancak film şirketinden görevli bir arkadaş bize izin veremeyeceğini söyledi. Bunun sebebi ise buraya daha önceden burada kimse yokken izinsizce içeri girip Gizlice çekim yapanlardır. Zaten yapımcı bu kişiler hakkında davacı olacakmış. Habersizce yapının içine kadar girdiklerini belirttiler. Ya biz bile çoğu zaman özellikle o tarz yerlerde kimse olmasa bile çekim yapmadan dönüyoruz. İzin alamadık diyoruz veya izin alabilecek kimseyi bulamadık diyoruz. Biraz önce mesela Baki'nin arkadaşı Ahmet'in evini görüntülerken ev sahibi evde değildi ama ev sahibinin akrabasından izin aldık. O şekilde çektik. Yine diğer evi de o şekilde komşularından birinden izin aldık. O şekilde çektik. İzinsiz yapılan iş hiçbir zaman etik değildir. Ve bu izinsiz yapanlar yüzünden bizim işimiz de engelleniyor. Hevesimiz kaçtı, moralimiz bozuldu. Dizideki en önemli sahnelerden birini görüntüleyemedik ama ben internette e, Kılıçlı Film Platosu'ndan bulduğum görüntülerle görüntüleri şu an görüyorsunuz. Ayrıca orada sadece Gassal dizisi değil, daha önceden birkaç dizi ve Kurtlar Vadisi Pusu'da da Cevat'ın Memati'yi kaçırdığı sahneler çekilmiştir. Bozhane, Kuzey Marmara Otoyolu Viyadüğü'nün tam altındayız. Baki babasını kurtarmak için motorla yola koyulduğu sahneler işte burada çekilmiştir. O sahnede burayı görürüz. Daha sonra bu yolu görürüz. Baki motorla bu yola koyulur. İşte motorla buradan çıkar. Şuradan burayı görürüz. Bu tarafa geçersen Ramazan, işte buradan çıkar ve bu yöne doğru gider. Merhaba amca, kolay gelsin. Amca, sebebi ziyaretimiz burada Gassal dizisinin bir sahnesi çekilmiş. Ben de onun çekildiği yerleri kendi e, internet sayfamda yayınlamak için hem kendime böyle bir anı olsun diye çekiyorum. İznin olursa böyle bir görüntü almak istiyorum.
Az önce de birileri geldi. Fazla eğlenmeyin de.
Yok, kısa zaten işimiz. Teşekkür ederim. Yine Beykoz sınırları içerisindeyiz ama bulunduğumuz yeri sizlerle paylaşamayacağım. Çünkü buraya gelenler oluyormuş diziden sonra özellikle. Buradaki abiyle konuştuk. Yine bugün de gelenler olmuş. Rahatsız oluyorlar. Bu yüzden daha fazla kişinin gelmemesi için adresi veremiyorum. Dizide Baki babasını kurtarmak için geldiği sahnelerde Yıkıklar Köyü olarak geçen yer işte burasıdır. O sahnelerde buradaki yayla evi olarak geçen evi görürüz. Yine aile reisleri şuradaki iki ağacın altında film için kurulmuş olan sedirde oturmaktadırlar. Mutlaka birçoğunuzun da gözünde canlanmıştır o sahneler. Yayla evini gördükten sonra zaten o sahnelerin çoğunluğu ağacın altında çekilmiştir. İşte buradaki ağaç, ağacın altında Baki hesaba çekilir. Birçoğumuz belki de burada gerçekte öyle bir oturma alanı, oturma yeri olduğunu düşünmüştür ama o dizi için yapılmış.
Beykoz Paşamandıra mahallesindeyiz. Baki'nin Kocaeli plakalı bir dolmuşa bindiği sahneler işte burada çekilmiştir. O sahnelerde arkadaki yapıyı görüyoruz. Baki burada dolmuşa biner ve nerede iner? İşte tam şu ileride iner. Şimdi oraya doğru bir yürüyelim. Ramazan gel. Dolmuştan burada indikten sonra burada Kerime ona çatar ve annesi de işte buradaki marketten çıkar. Hastane sahneleri Çekmeköy medya platolarında çekilmiştir. Orayı da sizler için kısaca görüntüledik. Buraları görmek güzeldi. Şöyle geçelim de bir videoyu kapatalım. Çilingir sahneleri Maltepe pasajında çekilmiştir. Dizide Nazım abiyi de yılan hikayesinin selosu olarak tanıyoruz. Mutlaka siz de hatırlamışsınızdır. Belki beni ilk defa görmüşsünüzdür. Beni ilk defa görenler kanalıma bir göz atsınlar. Yeşilçam filmleri nerede çekildi videoları yapıyorum. Nostaljik içerikli videolar çekiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.